Arkadaşlar, ben Yusuf Alca. Sizlerle bugün aldığım abur cuburları deniyoruz. Puanlıyoruz yani. Ama bu aldığım abur cuburları ben bunu part yaparak sıralayacağım. Bu part 1. Aldığım abur cuburları hemen part 1. Şimdi ilk önce küçükten büyüğe doğru. Büyüğe doğru bekleyin. Küçükten büyüğe doğru. İlk önce bu. Bu. Bu tahıllı cips. Yani bu yoğurtuyla iyi gidiyormuş. Ama bizim evde ben yoğurt bulamadım. O yüzden. Bakın böyle. Şey benziyor ya. Bu da aynı çiziye benziyor. Çiziye benzeyen bir şey bu da. Ben buna 7 verdim ya. Bu evet 7 hak ediyor. Arkadaşlar. Ben ekonomik paket olarak Crax havasını biliyorum. Arkadaşlar ama ben bunun küçüğünü denemiştim bir tane videomda. Biz yine deneyelim de. Belki ne bileyim tadı değişmiş olabilir. Değişmiş olabilir. O yüzden ben yiyeyim diyorum. He, aga o peynirliydi, bu daha fazlasıymış. Pardon, yanlış söyledim. Arkadaşlar mesela partneri var ya, belki Brawl Stars oynayanlar biliyordur. Ama oynamayanlar da biliyor belki. Hı? Brawl Stars partneri şöyle olabiliyor. İlk önce YouTube'da 100 abone. Bir tweet mi? Bir tane şey vardı ya. Bak. Onu da işte 200 250 mi bir şey yapmanız lazım. TikTok'ta 1000 abone ulaşmanız lazımmış. Ve ben bu Cracks'e puan 8. 8 veriyorum. Yani arkadaşlar video belki alakasız olacak ama ben söyleyeyim. Ve yaşınızı 16 yaş yapmanız lazımmış.
Açıklamayı yani yorumlara koyarım. Aşağıda yorumlara koyarım ben onu. Ne yazacağınızı Google'a. En üstte çıkana basacaksınız arkadaşlar. En üstte çıkana basacaksınız. Süperler krakotizmi bir şey böyle. Jilatotizmi bir şey. Şimdi bu Lay's fırında. Buna dört tane var. Bunu patlatsam mı? Allah. Vur oğlum, alttan açıldı ya. Ve alttan açılması da kötü oldu. Alttan şöyle açıldı bakın. Şöyle dur. Böyle açıldı alttan. Arkadaşlar deniyoruz. Ben buna 10 veriyorum. Çok güzel. Yani güzel yani. Arkadaşlar belki canlı yayın açabilirim böyle bir abone olun. O zaman destek verin. Hadi abone olun ne olur. Arkadaşlar.
Elim yağlı oldu. Bunu şöyle bir kaldıralım. Nasıl da? Kendime söyleyeceğim, o kelimeyi o cips tabii. Batsın. Anne, benim neredeyse 10 saniye var. Tahmin bilebildiniz mi? Ama dürüst olma. Doritos Pas! Patron delirdi. Evet. Yemem yasak ama ben şey yapacağım. Evet. Bir tane alacağım. Şöyle kokusuna bakacağız. Vallahi zehir gibi kokuyor. Bismillah. Hı. Bakın. Baharatı bu. Hmm. Çok güzel bu. Çok güzel. Yoğurt olsaydı diyecektim de evde yoğurt kalmış. Evet, diğer ürünümüze bakalım. 5 ürün vardı. Açıyorum. Hazır mısınız? Evet, hazır mısınız? Duydum. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Minecraft dondurması. Evet, ben bunu bakacağım. Bunun içinden bakalım. Sonra aha. Böyle. Ben nasıl aldım ya? Oğlum toprak tadı geliyor lan.
Buna 10 veriyorum. Ama güzel çimen tadına benzeyen bir tat geliyor. Abi bu yalayın diye böyle ısırıyorum. Burada yanında tabii ki de su var. Yani güvenlik önlemlerimizi almalıyız. Ben de güvenlik önlemlerimi aldım. Anlayanlar anladı. Anlayanlar yoruma yazsın ama dürüst olarak. Aa, çok soğuk. Ama dün akşam aldım. Ben buzluğa koydum. Video çekecektim, arkadaşlarım aradı. Şimdi arkadaşlarıma da ayıp olmasın diye oyun oynuyordum. Ama yoksa ben akşam videoyu çekecektim de. Arkadaşlar. Neyse, biraz sohbet edelim. Öyle kapatmayacağım. Arkadaşlar. Evet. Çok güzel bu da. En sevdiğiniz oyunları tahmin edeceğim. Birincisi Brawl Stars, ikincisi PUBG, üçüncüsü GTA 5, dördüncüsü Battlefield 1, beşincisi Roblox, altıncısı GTA Vice City, 7 Mortal Kombat, 8 Call of Duty, 9 CSS 9 mu yani o oyun vardı.
Bir de Temple Run. Temple Run. Yani bir tane vardı ya Temple Run. O işte ben pek adını hatırlayamadım. Neyse son alayım. Of. En büyük bu. Arkadaşlar koyuyorum, ben yemeyeceğim. Arkadaşlar neden yemiyorum? Çünkü benim midem rahatsız, böyle pek yiyemiyorum. Böyle öyle bir hastalığım var. Yani mesela ben portakal yiyip içemiyorum maalesef. Yani ben o yüzden portakallı video istemeyin. Portakal suyu hiç böyle görevler vermeyin böyle. Arkadaşlar peki canlı yayında ne olsun? Şey çekebiliriz. Brawl Stars çekebiliriz. Brawl Stars, Battlefield 1, PUBG, ya da tamam, PUBG çekemeyiz. Ya neyse tamam PUBG. Sonra 4. İşte araba yarışı oyunları 5. Film saat tavsiyesi size yani böyle tavsiye vereceğim oyun. Onu işte arkanıza yani siz söylersiniz abi çekelim diye. En çok like alan yorumu belirleyeceğim. Derse onu ben istediğim zaman çekeceğim. Ben video bitti, bay bay.